Hoş geldiniz. Şu anda üst kapak aynayı boyayacağız. Önceden zımparalamış olduğumuz kapağımız hazır. Sprey boyamız birebir aracın orijinal rengine göre bastırdık şu anda. Bir kat zımpara attıktan sonra sulu zımpara yapıyoruz. Tekrar kuruttuktan sonra bir kat spreyle geçiyoruz arkadaşlar. Bekleye bekleye atıyoruz boyamızı. Hem akıntı olmasın hem de daha güzel, daha parlak bir sonuç elde edelim. Arkadaşlar şu anda son kat atıyoruz. Hemen hemen kurudu. Özellikle de yaparken böyle boya spreyini çalkalamak her zaman için makuldür. Daha verimli boya elde etmiş olursunuz. Şu anda kuruması için beklemeye alıyoruz. Ve daha sonra montajımızı gerçekleştireceğiz. Ve böylece tamamen bitmiş oluyor arkadaşlar.